Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Garanti Bankası'nda yatırım hesabı yani borsa hesabı açmayı göstereceğim. Başlamadan önce kanalıma abone olup bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Öyleyse başlayalım arkadaşlar. Şuradan hemen işlemlere tıklıyoruz. Buradan yatırımlar diyoruz. Aşağıda uygunluk testi var. Şöyle uygunluk testi olmadan yatırım hesabı açılmıyor arkadaşlar. Burada bilgilerimizi dolduruyoruz. Yaşımız, eğitim durumumuzu seçiyoruz. Mesleğimizi seçiyoruz. Buradan tecrübemizi seçiyoruz arkadaşlar. Kaç yıllık yatırım tecrübemiz olduğunu. Ben buradan beş on yıl diyorum. Yatırım değerlendirme tercihi. Ben en uzun vadeci olduğum için buradan daha uzun vadeli diyorum. üç yıldan uzun. Bunlar tamamen kişisel bilgilerdir arkadaşlar. Herkese göre değişiyor. Şöyle devam diyoruz. Buradan risk tercihimizi seçiyoruz. Olabildiğince riskten kaçınırım. Enflasyonun üzerinde getiri beklentisi. Genel olarak orta riskli ürünler. Yüksek getiri beklentisi, yüksek risk. Sonunda çok yüksek getiri isterim gibi böyle kendi risk grubunuzu seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada vereceğiniz cevaplar hangi ürünlere yatırım yapıp yapamayacağınız konusunda size bir uygunluk belirleyecek. O yüzden bu konuda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Zaten hisse senedi almayı düşünen birinin de çok yüksek getiri, çok yüksek riski kabul ettiğini düşünüyorum. Bu tabi dediğim gibi kişiden kişiye değişir. Ürün bilgi seviyesi çok düşük riskli ürünlerde bilgim yeterince var. İşlem sıklığı seçiyoruz buradan. Hacim bilgisi burada düşük riskli olanlar var. Hazine bonosu, devlet tahvili, kira sertifikaları gibi. Bunlarda da bilgim yeterince var. İşlem sıklığı yılda birkaç kere diyelim. Hacim böyle olsun. Yani bunlar sabit bilgiler olmadığı için, değişken olduğu için bunları biraz da formaliteden dolduruyoruz. Ortaklık payı, Eurobond, dövizli tahviller gibi orta riskli yatırım araçlarındaki bilgimizi soruyor burada da. Bilgim yeterince var. İşlem sıklığı yılda birkaç kere, hacim bilgisi bir elli olsun. Yüksek riskli bunlar da işte türev işlemler, varant yatırım kuruluşu sertifikası gibi. Bunlarda da bilgim yeterince var. İşlem sıklığı yılda birkaç kere diyorum. Hacim bilgisi, ürün bilgi seviyesi çok yüksek riskli olanlar, risk değeri yedi olanlar diyor mesela burada. Bu sekiz üzerinden hesaplanır. Çok yüksek riskli olanlar sekiz üzerinden yedi kabul ediliyor. Bunlarda da bilgim yeterince var diyorum. İşlem sıklığı yılda birkaç kere olsun. bir elli. Buradan beyannameyi okudum, onayladım diyoruz. Hesapla. Çok düşük risklilere uygun seçti. Düşük risklilere, orta risklilere, yüksek risklilere ve çok yüksek risklilerin hepsini uygun olarak kabul etti. Buradan tekrar onay diyoruz.
Uygunluk testimiz tamamlanmıştır. Yatırımlar diyoruz. Buradan da arkadaşlar hemen geliyoruz şöyle hisse işlemleri, hisse senedi hesap açılışı diyoruz buradan. Buradan yeni bir vadesiz T L hesabı açarak ilerleyebiliyoruz. Mevcut vadesiz T L hesaplarından birini seçme özelliği var. Bu borsa hesabınıza, yatırım hesabınıza hangi vadesiz hesabınızın bağlı olacağını, entegre olacağını seçmeniz gerekiyor. Ben buradan mevcut vadesiz T L hesabımla devam ediyorum. Burada nemalandırma tercihi var arkadaşlar. Bu bankadan bankaya ve aracı kuruma göre değişir. Hesabınızda kalan nakit paranızı gecelik işlerde kullanıyorlar veya başka fonlarda vesaire kullanabiliyorlar bu parayı. Bunu isteyip istemediğinizi belirtiyor burada, size soruyor. Burada hayır diyorum ben. Bu da tabii size kalmış. Burada daha detaylı da yazıyor. üç bin lira üzerindeki tutar olarak belirlenen asgari nemalandırma tutarını değiştirmesi durumunda e-mail, S M S şubelerimiz ve dijital kanallarda yapılacak ilan ve duyurularla bilgilendirileceksiniz. üç bin lira üzerinde bir para kalırsa yatırım hesabınızın bağlı olduğu vadesiz hesabınızda bunu gecelik faizle değerlendirdiğini söylüyor. Devam diyorum. E-posta gönderisi isteyip istemediğinizi seçiyorsunuz burada. Yani aylık veya yıllık veya bir hisse aldığınız zaman, sattığınız zaman onun makbuzu gelsin mi diye. Ben istemiyorum diyorum. Zaten burada her şeyi kontrol edebiliyorum, takip edebiliyorum. Bu da size kalmış. Devam. Şimdi burada bolca belgeler var arkadaşlar. Eskiden bunları imzalamak için şubeye gitmek zorunluluğu vardı. Şimdi böyle bir şey yok. Buradan onaylayacağız hepsini. Onaya başla. Okudum, onaylıyorum. Devam. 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 Okudum, onaylıyorum. Onayı bitir. Buradan arkadaşlar son olarak bir onay ekranı geliyor. Buradan bilgilerimizi kontrol ediyoruz. Mevcut vadesiz T L hesaplarımdan seçim yapmak istiyorum. Vadesiz hesabımızı gösteriyor. Burada nemalandırma tercihi istemiyorum. E-posta gönderisi istemiyorum. Bunları kontrol ettikten sonra onay tuşuna basıyoruz ve bitiyor arkadaşlar. Talep alınmıştır. Merkezi Kayıt Kuruluşu kaydı tamamlanarak hesabınız aktif hale getirilecek ve tarafınıza S M S ve bildirimle bilgi verilecektir. Şu an için bizim yapacağımız bir şey kalmadı arkadaşlar. yirmi dört saat içerisinde onay gelir gelmez işlemlerimize başlayabileceğiz. Arkadaşlar ben bu videoda sadece borsa hesabı açmayı gösterdim. Eğer hisse senedi alım satımı gibi halka arzlara katılma gibi işlemleri de göstermemi isterseniz yorumlarda belirtmeniz yeterli olacaktır. Bu konuda söyleyebileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve faydalı bulduysanız başkalarıyla da paylaşmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.